Eğer siz de benim gibi baby patlıcan gördüğünüzde dayanamayıp hemen alıyorsanız ve ne yapacağınıza karar veremediyseniz, size harika bir önerim var. Minik imam bayıldılar yaz sofralarınıza renk katacak.
Bu.
Baby patlıcanların saplarını ayıklayıp pijamalı soyduktan sonra derin yağda kızartalım. Zeytinyağında yemeklik doğranan soğanları, biberleri, bir diş sarımsağı ve soyduğumuz domatesleri ekleyip kavuralım. Bir tatlı kaşığı tuz, şeker ve karabiberi ekledikten sonra tavayı ocaktan alıp maydanoz ile karıştıralım. Kızarttığımız patlıcanları ortasından ayırarak iç harcı içine yerleştirelim. Bir yemek kaşığı salçayı, bir çay bardağı sıcak su ile eritip borcama dizdiğimiz imam bayıldıların altına dökelim ve fırında on beş dakika yüz seksen derecede pişirelim. İsterseniz fırın yerine tencerede de pişirebilirsiniz. İki türlü de çok lezzetli olacaktır. Sarımsaklı yoğurt ile servis etmenizi öneririm. Tam bir yaz mezesi olan imam bayıldılar sofralarınıza çok yakışacak. Bu tarz tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.